Değerli arkadaşlar, Rusya'nın ortasından, Yekaterinburg'dan hepinize merhabalar. Güneşli bir gündeyiz. Bugünkü konumuz nedir? Bugünkü konumuz 2023-2024 erken eğitim kayıt dönemi başlamış bulunmakta. Biz de sizler için bir vlog çekmeye karar verdik. Bu senenin prosedürleri nedir? Rusya'da savaş var mı? Buraya gelmek için ne yapmalı? Kimler okuyabilir? Nasıl okuyabilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Yanımda da kim var? Geçen sene hazırlık sınıfına gelmiş, hazırlık sınıfını başarıyla bitirmiş. Bu sene birinci sınıf yazılım mühendisliği okuyan, sonuna gelen, inşallah bitirecek.
İnşallah.
Gülüm var, değerli öğrencim. Geçen sene de video çekmiştik onunla yine.
Merhaba.
Gülümcüm nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi ben de. Nasıl, eğitim nasıl gidiyor? Okul nasıl gidiyor? Hemen onu soralım hızlı bir şekilde.
İyi, güzel gidiyor, yoğun gidiyor. Biraz zorlu hazırlık yılına göre.
Süper.
Zaten bunu söylemiştik geçen videoda.
Söylemiştin, evet. Şimdi ondan bahsedeceğiz. İlk soruya hemen başlayalım. Öğrencilerin, velilerin sormuş olduğu şey şu. Rusya'da savaş var mı? Nasıl oraya geleceğiz? Nasıl okuyacağız? Bombalar patlıyor mu? Silahlar atılıyor mu gibisinden. Şöyle bir sağa solu göstermesini rica edeceğim. Övünç'ten. <laughs> Öğrenciler gördüğünüz gibi kampüsün önündeyiz şu anda. Mira Caddesi'ndeki kampüsümüzün önünde öğrenciler görmüş olduğunuz gibi derslerine gidiyorlar, okullarına gidiyorlar. Çoğu şu anda derste. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi burada savaş falan yok değerli arkadaşlar. Medyanın algısına gelmeyin. Rusya topraklarında olan, daha doğrusu bu tarafta olan bir savaş yok. Ukrayna tarafında bir operasyon evet devam ediyor. Burayla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Rusya kocaman bir coğrafya. Aslında bu sizin için bir avantaj olmalı, öyle söyleyeyim. Şu an şundan bahsediyorum. Şu anda bildiğiniz üzere Avrupa'nın yaptırımları Rusya üzerine devam etmekte. Bundan dolayı Rusya nereye yöneldi? Türkiye'ye yöneldi. İlerleyen zamanlarda bundan bahsedeceğiz. Ticaret hacmi iki ülke arasında şu anda bayağı bir genişlemiş durumda ve Rusça bilen elemanlara ihtiyaç duyuluyor diyelim. Bir sonraki konumuza geçelim. Erken kayıt dönemi değerli arkadaşlar başlamış bulunmakta şu anda. Nedir erken kayıt dönemi? Bildiğiniz üzere ben 11 senedir burada yaşıyorum. Lisansımı, yüksek lisansımı burada tamamladım. Şu an doktora öğrencisiyim, doktora yapmaktayım. 4 senedir de buraya öğrenci getiriyorum. Ama nasıl öğrenci getiriyorum? Sınırlı sayıda öğrenci getiriyorum. Seçtiğim öğrenci getiriyorum. Çünkü getirdiğim öğrenciyle birebir de ilgileniyorum. Benim kim olduğumla ilgili sağ üstten çıkacak, şuradan çıkacak videoda izleyebilirsiniz.
Erken kayıt dönemi başladı. Sınırlı kontenjanlar mevcut. Söylemiş olduğum gibi. Erken kayıt döneminin sizin için avantajı nedir? İki avantajı var. Birincisi ücret anlamında, fiyat anlamında erken kayıt yaptırdığın zaman daha uygun fiyatlara denk geliyor. Ama biraz daha geç yaptırdığın zaman fiyat yükselmiş oluyor. İkinci avantajı da şu, kontenjanlar bitmeden siz yetişmiş oluyorsunuz. Yani kontenjan bittikten sonra hiçbir şekilde ben öğrenci kaydı buraya almıyorum. Çünkü çok yoğun bir talep var şu an için. Yetişmeye çalışıyoruz. Öğrencilerin aradıklarına, mesajlarına cevap vermeye çalışıyoruz. Geç cevap verdim öğrenciler, bu videoyu izleyenler şimdiden kusura bakmasınlar diyelim. Konumuza devam ederken hemen şunu da söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bu video oynarken, bu videoyu şu anda izlerken altta hemen abone ol tuşu var, görüyorsunuz. Ona mutlaka tıklayın. Bunu niye söylüyorum? Yarın bir gün YouTube'a girdiniz. Müzik dinlemek için veyahut da bir şeyler bakmak için. Belki kanala girmek aklınıza gelmez ama abone olduğunuz zaman çok güzel içerikler hemen ana sayfada sizin önünüze çıkar. Yemek yerken, çay içerken değil mi?
Evet.
Açsınlar, izlesinler. Diyelim, abone olmayı mutlaka unutma. Devam edelim. Peki Rusya'da kimler okuyabilir değerli arkadaşlar? İlk önce şunu söyleyelim. Lise bitirmiş öğrenciler, liseden mezun olmuş öğrenciler sınava girme şartı yok. Her halükarda burada lisans okuyabilirler. Lisans okumak için peki ne gerekiyor? Her halükarda lisans da okusa, yüksek lisans da okusa, doktora da okusa bir sene mutlaka hazırlık eğitimi görecekler. Bir sene hazırlık eğitimi nedir? Eylül ayında başlar, Haziran ayında biter. Haziran'ın sonunda. İlk dönem tamamen bir Rusça eğitim alırsınız. İkinci döneme geçerken seçmiş olduğunuz bölüme göre alan ders alırsınız. Sene sonunda da bu sınavlara tabi tutulursunuz hazırlık sınıfının sonunda. Sınavlar geçtiğiniz takdirde öğrenci lisansa gelmişse birinci sınıfa başlar.
Evet.
Yüksek lisansa gelmişse yine aynı şekilde birinci sınıfına başlar ve eğitime devam edebilir. Yani sadece lisans okuyacak öğrenciler gelmiyor. Peki sadece lisans, yüksek lisans ve doktor öğrencileri mi geliyor buraya?
Evet.
Tabii ki de hayır. Sadece Rusça öğrenmek isteyen öğrenciler de oluyor. Yani diyorlar ki biz bir sene oraya gelelim, Eylül ayında gelelim, örnek veriyorum Haziran sonuna kadar bir dil eğitimi alalım. Bir senenin sonunda üniversite buradaki hazırlık kursu öğrenciye bir sertifika veriyor. Sen de o sertifikayı aldın değil mi Gülün?
Hı hı, evet var.
O sertifika ne anlama geliyor? Bu sertifika dünyanın her yerinde sizin Rusça bildiğiniz anlamına gelen bir sertifika değerli arkadaşlar. Yani sadece üniversite okumak için de buraya gelmeyebilirsiniz. Dil kurslarına gelebilirsiniz. Evet, biraz da topu Gül'üne atmak istiyorum ben şimdi. Gül'ün 2 senedir burada. Gül'üncüm, ben sana şunu sormak istiyorum.
Tabii.
Sen Rusya'ya niye geldin?
Neden geldim? Çünkü ben demiştim önceki videoda da Türkiye'de ben üniversite okudum. Yani biliyorum eğitim sistemini az çok.
Hı hı.
Kötülemek asla istemiyorum burada ama yetersiz olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle araştırmalar yaptım tabii ki de. Hem bütçeme uygun olarak hem dünyanın her yerinde diploması geçerli olacak olan ve aynı zamanda yaşamaya yani elverişli diyeyim ben.
Hı hı.
Çünkü her yerde insan adapte olamıyor.
Hı hı.
Bir yer arıyordum ve karşıma burası çıktı.
Evet.
Rusya.
Evet.
Üniversitelerin reytinglerine baktım. İlk 400'ün içerisinde.
Ki ona şimdi değineceğiz, evet. İlk 400'ün içerisinde.
Evet, Türkiye'deki çoğu üniversiteye göre, daha doğrusu özel üniversitelere göre daha uygun fiyatlı. Yani burada bir yılda ödediğiniz parayı Türkiye'de dönemlik hatta daha fazlasını ödüyorsunuz.
Yani hemen iki artıdan hemen ben şeye geçeyim orada. Altyazı geçeyim hemen. İki artı var aslında burada okumanın. Türkiye'deki üniversitelere karşılaştırdığın zaman. Birincisi rating. Üniversitemiz şu anda 335. sırada reytingi Ural Federal Üniversitesi. Öğrencilerimizin lisansını, yüksek lisansını, doktoralarını okumuş oldukları üniversite. Benim bitirmiş olduğum üniversite. Denkliğini almış olduğum üniversite. Denklik de şu...
Benim de bitirmek üzere oldu.
<laughs> İnşallah 3 sene sonra inşallah çekeceğiz o videoyu da.
İnşallah.
Mezuniyetinde videosunu çekeceğiz. Birincisi rating değerli arkadaşlar. Şu anda Türkiye'deki ilk 400'e yaklaşan bir üniversite var, Vehbi Koç Üniversitesi. Diğer hiçbir üniversite bu sıralamanın yakınından bile geçemiyor. Bunu internetten açıp QS rating'den bakabilirsiniz. İkincisi de nedir? Tabii ki de senin de demiş olduğun gibi ücret.
Ücreti.
Yani bugün Türkiye'de bir özel üniversiteye gittiğiniz zaman hakikaten bir yorumlara yazın ya. Türkiye'deki özel üniversiteler hangi şehirden yazıyorsanız kendi şehrinizdeki özel üniversiteler ne kadar, yorumlara yazın. Ama bayağı bir pahalı. Buraya göre pahalı yani.
Evet, ben bakmıştım yani biliyorum.
Buraya göre baktığınız zaman pahalı. Yani fazla fiyat, ücret verip de Türkiye'de okumak mı yoksa daha uygun koşullarla burada okumak mı diye soracak olursanız düşünmeden direkt tabii ki de burası derim.
Evet, evet. Burada. Tabii ki de. Yani bir de yani burada dil avantajımız var.
Kesinlikle dil avantajına da hemen değinelim. Gül'ün hazır bahsetmişken. Öğrenciler peki Rusya'ya niye geliyor? Yani rating evet iyi bir rating. Ücret dediğiniz zaman evet Türkiye'ye göre daha da uygun. Ama buraya asıl gelen öğrencilerin burada asıl okumanın asıl avantajı nedir? Rusça bilmek değerli arkadaşlar. Dünyanın en zor üçüncü dili Rusça bugün baktığımız zaman.
Evet.
Konuşulduğu coğrafya çok büyük bir coğrafya. Ticari bir dil diyebiliriz Rusça için keza yine aynı şekilde. Rusça öğrendiğiniz zaman siz aslında iş hayatına veya da ticaret hayatına diyelim 3-0 önde başlıyorsunuz. Türkiye'de yıllar boyu gitseniz bunun kursuna öğrenmeniz çok da iyi, rahat olmaz. Çünkü pratik eksikliği var. Ben her zaman şu örneği veriyorum Gül'ün. Bizim Türkiye'de biliyorsun 4. sınıfta öğrenciler İngilizce eğitim almaya başlıyorlar ve lise sonuna kadar bu devam ediyor. Öğrenci liseyi bitirdiği zaman bakıyorsunuz ki İngilizce seviyesi nedir diye İngilizce pek konuşamıyor aslında. Buna belki kameraman ve Gül'ün ben de dahiliz. Türkiye'de bitirdikten sonrasında. Bunun kaynağı...
Ben 3 yıl dil kursuna gittim.
<laughs> Ha bir de dil kursuna gitmişsin.
<laughs>
Peki bu neden dolayı oluyor? Onu da hemen size söyleyeyim ben. Bunun olmasının tek bir sebebi var arkadaşlar. Pratik eksikliği. Dil her zaman yerinde öğrenilir.
Evet.
Bir dili farklı bir ülkede, farklı bir dil konuşulan yerde öğrenemezsiniz. Rusça'da nerede öğreneceksiniz? Geleceksiniz, burada öğreneceksiniz.
Burada tabii.
Dile maruz kalacaksınız. İstemeseniz de öğreniyorsunuz. Öyle söyleyeyim ben size.
Evet.
Ondan dolayı kesinlikle buranın asıl avantajlarından biri Rusça diyebiliriz.
Evet. Ben de bir şey eklemek istiyorum.
Yolumuza devam edelim. Evet, sen ekle, yolumuza devam edelim.
Hemen çok küçük. Yani buraya sadece gelip üniversite okuyup dil öğrenip geri ülkenize dönmüyorsunuz. Farklı kültürlerle tanışıyorsunuz. Farklı kültürden insanları tanıyorsunuz. Farklı dillerde merhaba demeyi, anlaşmayı öğreniyorsunuz.
Ni hao, ni hao, Çince.
Da ni ha ni ha ma i hola como estás?
<laughs> Aa bak, hola comienzos. İspanyolca bile söktük senede. <laughs>
Yani sadece gelip okumuyorsunuz. Bence kendinizi geliştiriyorsunuz.
Evet.
Çokça anlamda.
Şöyle şu tarafa doğru gidelim istiyorsan. Güneşi de alalım arkamıza. Önümüzü arkamıza bir yerimize alalım, devam edelim. Peki değerli arkadaşlar, ben bir de Gül'üne şunu sormak istiyorum. Kendisi geldi 2 senedir burada. Burada şu anda 3 senedir olan kız öğrencilerimiz de var. Uluslararası İlişkiler ve Rus Edebiyatı okumakta olanlar. Aslında en tuhafı şu. Gelen öğrenciler arasında en hızlı adaptasyon sürecini atlatan, uyum sağlayan kız öğrenciler oluyor.
Evet.
Ben Gül'üne de bunu sormak istiyorum. Gül'ün, genellikle biliyorsun Rusya yurt dışına erkek öğrenciler çıkıyor.
Tabii. Hı hı.
Kız öğrenciler biraz azınlıkta.
Evet.
Ama benim buradaki yılların vermiş olduğu tecrübe şunu gösterdi ki kız öğrenciler daha hızlı adaptasyon sürecini atlatıyorlar. Sen bu konu hakkında ne söylemek istersin?
Tabii.
Rusya'da rahat mısın? Türkiye'de olsaydın bu kadar rahat olur muydun veyahut da bu kadar senin için iyi olur muydu? Bir yorumunu almak istiyorum ben senin.
Hı hı. Tabii. Biz kadınlar ve kızlar olarak çekirdekten yetişiyoruz <laughs> öncelikle. Mutfak konusunda, ev işi konusunda ve benzeri konularda. Erkeklere göre daha çabuk adapte olmamızın nedeni bu. Onun dışında daha az öğrencinin, yani daha doğrusu kız öğrencinin buraya gelmesinin nedeni de aslında ailelerimizin tedirginliği, orada yapabilirler mi kız başına, dünyanın bir ucunda, bizden 5000, 10.000 kilometre uzakta nasıl yapabilirler? Yapabiliyoruz arkadaşlar, ailelerimiz yapabiliyoruz. Yani buradayız, ben buradayım. Benim ailem aynı ülke sınırları içerisindeyken şehir dışında bile okumama izin vermezdi. Korkuyordu çünkü, bana güvensizliğinden değildi bu tabii ki de. Ama bir anda kendimi burada buldum. Demek ki olabiliyormuş dedim yani. Yapabiliyormuşum. Gerçekten ilk zamanlar çok zorlandım adaptasyon sürecinde. Korkuyordum, bir yere gidemiyordum. Türkiye'deki gibi miydi? İşte belli bir saatten sonra hava kararıyordu. Dışarıda beni endişelendirecek bir şey var mı, yok mu? Bunları çok merak ediyordum ve korkuyordum açıkçası bundan. Ama öyle bir şey yok. Bu ana kadar, yani 2 yıl içerisinde.
Yani diyorsun ki Türkiye'de akşam karanlığı yolda giderken arkama bakıp duruyordum.
<laughs>
Bir şey olacak mı olmayacak mı ama burada rahatım diyorsun.
Evet.
Bir sıkıntı yok.
Ya çok kısa mesafeye bile arabayla gitmek zorunda kalıyordum bazen.
<laughs> Evet.
Olabiliyordu.
Manisa'dan gelmiştin.
Evet, Manisa.
Onun altını çizelim. Manisa'dan gelecek öğrenciler hop diğerleri de yazabilirler Gül'üne.
Hemen gelebilirsin. <laughs>
<laughs> Şuna değinmek istiyorum. Şöyle devam edelim. Üniversiteyi de arkamıza alırız şimdi birazdan. Rahatlık konusunda buranın daha rahat olduğunu söylüyorsun. Peki seni zorlayan, en çok zorlayan şey neydi? Eğitim hayatın boyunca 2 senedir.
Benim için sadece dildi, başka hiçbir şey değil. O da dediğiniz gibi evet, çok fazla zor bir dil olduğu için.
İlk sene hazırlıktı. En zor sene, en zor sene hazırlık sınıfı.
Evet ama şu an onu açtım hazırlıkta ilk sınıf, yani sınıftaki ilk günümü hatırlıyorum. Alfabeyi yazamadığım için ağlayacaktım. Şimdi mesela dersteyim, böyle hızlı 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 yazı yazıyorum falan.
Alfabe ne kadar sürede çözdün? 1-2 haftada muhtemelen.
Bir günde falan ya, bir iki haftada değil.
Bir iki haftada bir günde çözdün.
Evet, bir günde öğrendim ya, yazması biraz uğraştırdı.
Çoğu öğrenci de soruyor. Abi oraya geleceğiz biz, peki alfabeyi nasıl öğreneceğiz? İşte bakıyorlar internetten şimdi Çince gibi böyle Kiril alfabesi sağdan çıkıyor, soldan çıkıyor böyle çivi yazısı gibi.
Evet.
Çok basit aslında değerli arkadaşlar. Hani dışarıdan görüldüğü gibi değil. Oturup YouTube'dan izleseniz bunu Örnek veriyorum 10 günde çözersiniz. Buraya gelseniz 5 günde 6 güne bir haftada çözersiniz yani.
Evet. Tabii ki de. Çünkü burada maruz kalıyorsunuz ve mesela asla insanlarla konuşmaktan çekinmeyin. Kimse size "Aa şunu yanlış söyledin" diye yargılamıyor. Sizi aksine düzeltiyorlar. Hani olacak diyorlar.
Yardımcı oluyorlar.
Evet. Hani endişelenme, sen burada yenisin. Evet dil zor. Farkındayız. Bunu bana Ruslar söyledi yani arkadaşlarım.
Hı hı.
Bizim Türkler gibi abi dalga geçmiyorlar <laughs> en ufak bir şeyde.
<laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi Gül'ün yine aynı şekilde bu konuda da yorumunu belirtti. Hemen altını çizelim yine tekrardan değerli arkadaşlar. Şu anki bu Rusya, buradaki olan Rusya-Ukrayna krizi Türkiye ve Rusya'nın ticari çalışma hacmini her geçen gün genişliyor, öyle söyleyeyim. Bu da neye sebep oluyor? Rusça bilen eleman ihtiyacının fazlalaşmasına sebep oluyor değerli arkadaşlar. Burada da yine iş kimlere düşüyor? Rusya üniversite okumaya gelip bitiren öğrencilere düşüyor. Çünkü Türkiye'de Rus edebiyatı okuyanlar olsun veyahut da Rusça kursuna gidenler olsun maalesef pratik olmadığından dolayı yeterli iyi seviyede Rusça maalesef konuşamıyorlar.
Hı hı. Olmuyor. Pratik olmadan olmuyor.
Ama burada okuyan öğrencilerin böyle bir sıkıntısı olmuyor. Bitirdikleri zaman hangi bölüm olursa olsun hiç önemli değil. Uluslararası ilişkiler, yazılım mühendisi, Rus edebiyatı, İngiliz edebiyatı şakır şakır Rusça konuşuyorlar. Üniversiteyi bitirdikten sonra diyelim. Hemen de şunun altına ekleyelim, bitirelim sonrasında da videoyu değerli arkadaşlar. Erken kayıt dönemi dediğimiz gibi başladı. Detaylı bilgi almak için videonun hemen altında benim WhatsApp ve Telegram iletişim numaram, aynı şekilde Instagram adresim ve aynı şekilde Gül'ün senin Instagram adresini koyalım mı?
Tabii ki de.
Yazsınlar mı sana? Kız öğrenciler mi yazsın?
Yapsınlar ya. Hiç fark etmiyor arkadaşlar.
Herkes mi yazsın? <laughs> Yazabilirsiniz. Eğitim için bilgi almak için ama yazabilirsiniz. Yazın değerli arkadaşlar. Aklınızda bir soru varsa detaylıca bilgilendirelim. Yekaterinburg'dan hepinize ne diyelim o zaman, videomuzu burada bitirelim.
Paka paka.
Paka paka diyelim.